Ee, evet arkadaşlar merhaba. Ee, Tercihim Eskişehir çevrim içi söyleşilerimizin bugün ikinci günü ve ilk oturumumuzu e, yapacağız. Ee, bugün ilk oturumumuzda bizim konuğumuz Oğuzhan Sinan Yıldırım olacak. Oğuzhan merhaba.
Merhabalar Eren Bey.
Ee, şimdi Oğuzhan İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Çalışma Ekonomisi Endüstri, Endüstri İlişkileri mezunu değil mi Oğuzhan?
Hı hı. Evet.
Evet, şimdi Oğuzhan biliyorsun e, üniversite sınav sonuçları açıklandı.
Hı hı.
E, ve şimdi öğrencilere en az sınav stresi kadar yoğun yaşadıkları bir dönem tercih dönemi. E, hem yani bizim ülkemizde çok önemli üniversite tercihi, geleceklerine yön veriyorlar.
Evet.
Üniversite tercihi kadar bence şehir tercihi de çok önemli. Çünkü uzun yıllar, dört yıl, beş yıl, bölümüne göre altı yıl bir şehirde yaşıyorsunuz.
Kesinlikle. Evet.
Yani kampüsün olanakları kadar şehrin olanakları da çok önemli.
Hı
E, o yüzden tabii e, genç arkadaşlar, yeni tercihte bulunacak arkadaşların kafaları karışıyor. Hem şehir hem üniversite bir arada nerede güzel yaşayabiliriz e, sorusu geliyor.
hı.
Şimdi sen de tabii şehri ve kampüsü yaşayan biri olarak bize soru cevap şeklinde te- tecrübelerini anlatacaksın ve biz de öğrenci arkadaşlarımıza bu konuda yardımcı olmaya çalışacağız.
Evet. Hı hı.
Yani öncelikle e, sen Eskişehir'de mi ikamet ediyordun yoksa şehir dışından mı geldin şehre?
Tamamdır Eren Bey. Ee, aslında hani Eskişehir'e gelen birçok öğrenci gibi e, benim de kaderim buraya ge- gelmeyle değişti. Eskişehir'e gelen birçok öğrenci, öğrencilik zamanındaki e, bölümde yaptığı stajla, e, part-time çalıştığı işlerde ilerleyip bu şehirde kalıyor. Ben de bu şehre e, üniversite okumaya gelmiştim.
Hı hı.
Sonrasında e, çalıştığım projelerde, çalıştığım e, sivil toplum kuruluşları sayesinde bir projede çalıştığım kurumla e, yolum kesişti. Ve mezun olduktan sonra da e, hatta mezun olmadan yarı zamanlı iş hayatına atılıp mezun olduktan sonra da e, profesyonel iş hayatına başlamış oldum. E, aslında e, biz hep şunu konuşuyoruz. E, Türkiye'de gerçekten üniversite tercihi çok önemli. Biz bunu çok önemli hale getiriyoruz. Örneğin ben e, üniversiteden önce çok iyi bir puan alamamış bir insandım ama bu başkalarına göre ben e, lisedeyken Ee, öğretmen lisesi mezun olmama rağmen öğretmenlik seçmemiştim. Çünkü e, öğretmenlik mesleğini yapabileceğime inanmıyordum.
Hı.
Ama bütün arkadaşlarım öğretmenlik tercihi yapmıştı. Psikolojik danışman, e, rehberlik hocam bile bana şey dedi, hani öğretmenlik tercihi yapmalısın. İktisadi İdari Bilimler Fakültesini seçerken bana hani bu bölümden sonrasında e, iş garantinin olmayacağını, e, uzun yıllar zorluk çekeceğini söyledi. Ancak hani ben şunu söylemiştim. Tamam, bazı kişiler bu bölümden e, işsiz olarak ayrılmış olabilir, iş arıyor olabilir. Bu süreç herkesin başına gelen bir durum. Ama ülkenin, hatta dünyadaki birçok yönetici bu bölümlerden mezun olarak iş hayatına başlıyor. Ve ben üniversiteye geldiğim günden beri e, sivil toplum kuruluşlarında, öğrenci kulüplerinde aktif olarak rol almıştım. Bunların sayesinde hani bu süreç açıldı benim için de. Yani Eskişehir'e e, gelmek istememizin, Eskişehir'de var olmamızın en büyük sebebi şehre gelmeden şehirde bulunan öğrenci kulüpleri, diğer e, insanların hobilerine göre ayrılmış birçok kurum ve kuruluşlar sizler için hazırlık yapıyor. Herkes e, bulunduğu kuruma e, yeni katılımcıları bulup bu katılımcılıkla, katılımcılarla birlikte yeni projeler, yeni işler yapmanın peşinde yani. Aslında bir bayrak yarışı şeklinde devam eden bir olay var Eren Bey.
Bu dünkü oturumlarda da arkadaşlarla biz konuşmuştuk.
Hı hı.
Bu üniversitenin <clears throat> bünyesi içindeki e, kulüpler de çok aktif. E, onlara katılması gerekil, yani gerektiğini, okul dışında kalan vakitleri kulüplerde ya da şehirdeki olanaklardan faydalanması gerektiğini söyledi.
Evet. Hı hı.
Galiba bu çok önemli değil mi? Yani kampüsteki kulüpler, üniversitenin kulüpleri de çok etkili.
Kesinlikle. Yani e, şöyle e, birçok arkadaşım öğrencilik zamanında Eskişehir'in konumundan kaynaklı Bursa, Ankara, İstanbul, Konya gibi güzergahların tam ortasında bulunduğumuz için e, diğer şehirde okuyan arkadaşlarımın yanına gitme fırsatı buldum.
Hı hı.
Ancak Anadolu Üniversitesi gibi öğrenci kulüplerine otobüs desteği veren, Anadolu Üniversitesi gibi e, öğrenci kulüplerine mekan tahsisi yapan, toplantılar için salon veren e, bir üniversitede hani tamamını vermiyorlar. Verdikleri şartlar da çok kısıtlı. Belki senede bir tane salon alabiliyorsunuz. Senede e, belli zamanlarda kullanabileceğiniz yerler veriliyor size. Ancak üniversitede e, bu tarz durumlar yoktu. Hani bununla birlikte üniversite içerisinde bulamasanız bile şehirdeki e, yerel yönetimler olsun, diğer kuruluşlar, kurumlar, e, ticaret odaları öğrencilik, öğrencilerle, öğrenci kulüpleriyle iş yapmak için e, belli bir birimleri bile var yani. Hani öğrencilerle birlikte yürüttükleri projeler, e, staj tabanlı programlar, diğer e, verdikleri desteklerle de bu süreçler ilerliyor.
Şimdi e, üniversitenin imkanlarında da e, yirmi dört saat açık bir kütüphanemiz var. Yani hala da işte pandemi şartlarından dolayı biraz daha e, tüm dünyada olduğu gibi bize de sıkıntılı bir süreç var şu anda.
Evet.
E, sınav zamanlarında yirmi dört saat açık olması e, her tarafta yapılırken burada normal zamanlarda yirmi dört saat açık. Yani sadece sınav haftasına gerek yoktu. Sınav haftalarında hani e, bulunduğunuz, kaldığınız apartta, evde çalışacak ortamınızın olmaması bile hani sizin kütüphanede çalışacak yeriniz vardı.
Tabii.
Kütüphanenin hemen yanında zaten Türkiye'nin yine abartısız en ucuz ve en kaliteli yemekhanesi var.
Hı hı.
Öğrenciler olmak üzere işte üç öğün yemek yiyebiliyor. Orada işte e, sınav haftaları olmak üzere üç öğün yemeğimizi alıyorduk. Kütüphane ve e, yemekhane arasında hemen kısa bir mesafede zaman kaybetmeden yemek ihtiyacımızı e, gidermiş oluyorduk. Şimdi öğrenci kulüplerine geçtikten sonra bir de e, Türkiye'de hani öncülüğü olmuş bir açık öğretim fakültesi var.
Evet.
E, bu öncelerinde e, daha önce işte bir diploma gibi görülürken şu anda bulunduğumuz ortamda açık öğretim fakültelerinin uzaktan eğitimin e, katkısı gerçekten daha iyi anlaşılıyor. Yani e, zamanında e, Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nin kurulacakken e, hocam televizyon başında kim ders dinler şeklinde eleştiriler alınmış.
Hı hı.
Yani bunlar e, Yılmaz Büyükerşen'in hatıratlarında ol, oluyor yani.
Tabii.
Hatta üniversitenin e, şeylerinde de kim izler yani?
Doğru.
Televizyon başında para verip kim şey yapar? Ama bugün baktığınız zaman herkes ikinci üniversitenin peşinde, uzaktan e, Anadolu Üniversitesi sertifikalarının alması peşinde. Hatta diğer üniversitelerde e, bu e, fakülteleri kendi kurması için Anadolu Üniversitesi'ne yardım alıyor.
Hı hı.
Yani bunlar hani günümüzde medya aracılığıyla da takip edebiliyoruz. Üniversitenin imkanlarını bu şekilde değerlendirebiliriz yani herhalde.
Çünkü zaman çok kıymetli artık insanlar için. Ee, okula gelip işte gününün büyük bir çoğunluğunu kampüste geçirmek yerine uzaktan eğitimden faydalanan çok insan var dediğin gibi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Akşam saatleri, mesai sonrası saatlerini ders çalışarak geçiriyorlar ve mezuniyet sonrası çok büyük imkanlar var.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Dediğin çok doğru. Ee, şimdi yine ben dünkü oturuma döneceğim. Öğrenci, yani hem okuyan arkadaşlarımız hem mezun arkadaşlarımız e, şu yemekhane ortak nokta.
Hı hı.
Öğrenciler bundan gerçekten e, memnuniyetle bahsediyorlar.
Evet.
Kütüphanenin yedi yirmi dört açık olması memnuniyetle bahsedilen bir şey ve bunun yanında öğrenci kulüpleri.
Evet.
E, ortak kanı şu, mutlaka öğrenci kulüplerinden faydalanılması gerekiyor, katılması gerekiyor.
Hı hı. Mutlaka.
Mutlaka bunlar ortak noktalar. Yani tercih edecek e, öğrenci arkadaşların e, kafasında mutlaka bir e, artı olarak bence durması gerekiyor.
Hı hı. Örneğin me- mesela benim kendi hayatımda da hani birebir e, örneği olduğum için kulüpler sayesinde hani bir şeyler öğrendik, iş bağlantıları kurabildik.
Hı hı.
E, en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi de iş mülakatında E, C V'sinde öğrenci kulüplerinde yaptığı aktiviteyi soruyor. E, olay şu, e, üniversitede kurulan öğrenci kulüplerinin bir tanıtım haftasında stand dönemi oluyor.
Evet.
Diyor ki hani ne yaptınız o kulüpte diyor. Bir anlat bakalım diyorlar mülakat esnasında. Efendim işte ben o stand haftalarında, boş zamanlarımda orada standta yeni insanlara e, kulübümü tanıttım ve üye kaydı aldık.
Hı hı.
Hani ne kadar üye alıyordunuz falan, işte şu kadar sayıda aramıza yeni öğrenci katılıyordu falan. Mülakat sonucu olumlu geliyor. E, bir sonraki işte görüşmelerinde de şey diyorlar hani senin oradaki stand çalışman bizim için şu yüzden kıymetli. Yeni insanlarla tanışabiliyorsun.
Evet.
Bulunduğun kurumu farklı kimseye bağlı kalmadan tanıtabiliyorsun ve o kuruma insanların gelmesi için ikna edebiliyorsun. Yani
Pazarlamasını yapabiliyor.
e, işin marketing, pazarlama boyutunu da orada görüyor. Yani bizler bunların işte İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde hep kitaplardan öğreniyoruz. Yani işte e, işin e, tanıtım kısmı, pazarlaması, reklamı, e, hatta bunun e, diğer sıkıntılı süreçlerinde e, stres ve kriz anı yönetimi, bunların hepsi bize kitaplarda yazıyor.
Hı hı.
İnternette e, yerli yabancı birçok kaynakta mevcut. Ancak bu tarz şeyleri tecrübe edebilmenin yolu iş, iş sahaları, öğrenci kulüpleri, stajlar ve birçok çeşitli projeler. Yani üniversitenin kendine ait yurt dışına gönderdiği Erasmus dışında e, Erasmus projeleri de var.
Hı hı.
İşte belli dönemde gönüllü olarak gittiğiniz Avrupa gönüllü projelerine de gönderiyor. Yani bu tarz imkanlar, hani e, arkadaşlar bazı insanlar şey diyor, ya ben e, işte şu kadar şu kadar şurada kurumda gönüllülük yaptım veya çalıştım ama faydasını görmedim diyor. Ama orada tanıştığı yeni bir on kişiyle tanışıyor mesela. Başka yere gittiği zaman e, yeni bir on kişiyle tanışmak için daha rahat hareket ediyor. Ama bunun kimse farkında değil. Bulunduğu ortamlarda hitabeti ona göre değişiyor. Toplum içerisinde konuşması, yeri geliyor bizler mesela sahnede kulübümüzü tanıtırken hani e, yani yirmili yaşlarda üç yüz beş yüz kişiye hitap ettiğimiz dönemler oluyordu.
Tabii.
Bunlar işte üniversitenin bizlere sağladığı salonlardan kaynaklı. Yani bu bir destek sonucu bir noktaya geldi Eren Bey.
Hı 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 hı. Aslında farkında olmadan e, sahaya iniyorsun. İşte dediğin gibi marketing, pazarlama ama farkında değilsin.
Evet. Hı hı.
Bunu içgüdüsel olarak yapıyorsun. Sadece bir kulübe üyesin ve orada insan çekmeye çalışıyorsun ama bu senin işte iş hayatında da sana olumlu dönüş sağlayabiliyor.
Hı hı. Aynen öyle.
E, şimdi üniversitenin e, olanaklarından uzunca konuştuk. Peki şehrin e, olanakları için neler söyleyebilirsin Oğuzhan?
Yani e, şimdi şehrin olanakları için ya Eskişehir'in kültürüne de baktığımız zaman bir tarafta Yunus Emre, bir tarafta Nasrettin Hoca. Yani mizahını Nasrettin Hoca'dan almış, e, hoşgörüsünü Yunus Emre'den almış bir kültür şehri diyoruz.
Hı hı.
E, Eskişehir'de hani gelen insanların e, kaynaşmama gibi bir durumu yok. Zaten öğrenci ve şehir bir bütünleşmiş durumda.
Türkiye çapında parmakla gösterilen bir şehirdeyiz. Yani öğrenci şehri. Bu şehir işte e, neden böyle? İnsanlar e, evlerini çok rahat öğrenciye kiraya verebiliyorlar.
Hı hı.
Apartlarını öğrencilere kiralayabiliyorlar. Yani öğrencilerin şehirde çok uygun fiyatlara yemek yiyebileceği, uygun bütçeli e, gidebileceği noktalar var. Yine Eskişehir'in bulunduğu konum itibariyle İstanbul'a, Ankara'ya, Konya'ya, Bursa'ya, bu komşu illere e, gidip gelebilmesi çok rahat ve hani bu da bir avantaj sağlıyor.
Yakınlığı.
Aynı şekilde e, diğer üniversitelerle de Türkiye'de hani belli bir sıralamada bir üniversite.
Tabii.
Baktığınız zaman e, genelde işte üç büyük şehirden sonra en iyilerin arasında her zaman Eskişehir mevcuttur.
Hı hı.
Ama şöyle baktığımız zaman da Eskişehir bir iki yılda, üç, hani üç beş yılı öğrenci şehri olmuş bir yer değil.
Değil.
Bu e, bir ömrün adanmışlığı, bir uzun çabanın e, sonucunda oldu ve bunun hani başında da hem üniversitenin kurucusu hem de şehrin mimarı dediğimiz Yılmaz Büyükerşen'le birlikte Orhan Oğuz Hoca'nın kuruculuğunda hani gelişen bir dönem var.
Kesinlikle.
Akademisyenlere bakıyoruz. Birçoğu akademisyen İstanbul'daki üniversiteleri bitirmiş, orada kalacak fırsat olmasına rağmen Eskişehir'de kendi şehrinin üniversitesine bir şeyler katabilmek adına oradaki tüm e, akademik kariyerini bırakıp buraya gelmiş insanlar. Yani hep şey vardır, İstanbul'da kalayım, oradaki e, network'ümü de koruyayım, orada daha çok bağlantı kurabilirim ama birçok insan bunu reddetmiş, Eskişehir'e gelmiş.
Hı hı.
Yani burada baktığımız zaman sadece bir kurum aidiyet duygusu yok. Şehirle bütünleşmiş.
Hı hı.
Üniversitenin ilk kurulduğu yıllarda şöyle bir durum var. Bunlar hep e, benim işte şey duygusunu çok severim. Hani acaba ben bu kuruma geldim ama bu kurumda hani geçmişinde neler oldu, neler oldu, hatıratlar, işte geçmişte yapılan çalışmalar, araştırma şeyinde.
Tabii.
Üniversite ilk kurulduğu zaman Orhan Oğuz'la Yılmaz Büyükerşen'in şöyle bir şeyi var. Buraya hocam e, dışarıdan akademisyenler gelecek, öğrenciler gelecek ve bizim şehirle bütünleştirmemiz gerekiyor. Şehirdeki ilk pastanenin kurulması bu şekilde oluyor. Gelen kişiler birbirlerine e, çiçek hediye etsin, çiçek göndersin diye ilk çiçekçinin kurulumu bu şekilde oluyor.
Doğru. Hı hı.
E, aynı şekilde şehirdeki ilk operanın, ilk bu e, kültür sanat merkezlerinin kurulumu da e, Anadolu Üniversitesi akademisyenlerinin hep birlikte Ankara'ya gitmesi ve sonrasında bizim orada gördüğümüz şeyler neden kendi şehrimizde o yok diye e, bunu sıkıntı ederek, bunu dert ederek e, oluşturdukları kurumlar. Yani bir anda olmayan ve yıllar boyu da e, sürmüş ve daha da e, ileriye gideceğine inandığım bir süreç Eskişehir'de devam ediyor yani kendi adıma.
Tabii tesadüf değil yani, uzun soluklu bir adanmışlık var, ee, bir yola baş koyma var ve onun sonunda işte böyle güzel bir eser ortaya çıkıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Evet, bu da tabii e, öğrencinin şehirle rahatlıkla bütünleşmesini sağlıyor. Çünkü şehir öğrenciyi farklı bir yerde, öğrenci de yerli halkı farklı bir yerde görmüyor.
Hı hı. Evet. Ya, ulaşım problemimiz yok Eren Bey. Yani yürüyer, yürüyerek şehrin bir ucundan diğer ucuna, hatta hani e, hiç tramvay kullanmadan, otobüs kullanmadan sürekli okula yürüyerek, bisikletiyle yürüyerek gelen öğrenciler de var yani.
Evet. Hı hı.
Aynı zamanda hani çalışanlar da bu yolu tercih ediyorlar.
İşte dünkü oturumlarda da yine bir ortak nokta. Yani bu, bunlar çok önemli. E, programı izleyen arkadaşlar için çok önemli bence anahtar kelime.
Hı hı.
Mesela bir konaklama çok büyük bir problem. Bu Eskişehir'de öyle bir sıkıntıyla karşılaşılmıyor. Ulaşım e, bir süre sonra masraf olarak öğrencinin önüne çıkabilecek bir e, konu.
Hı hı. Kesinlikle.
E, bu da yok. İşte bisikleti çok söylüyorlar. Bisiklet Eskişehir'de kullanımı çok uygun ve rahat bir ulaşım aracı.
Evet.
E, tramvayla bir yerden bir yere gitmek çok kolay ya da yürüyerek birçok yere ulaşabiliyorsunuz. Evet, işte bunlar üniversitenin ve şehrin artıları. E, bir de şöyle bir şey var tabii, aileler, ailelerin kafasındaki en büyük problem güvenlik, şehrin güvenliği.
Hı hı.
E, çünkü işte tatsız olaylar oluyor. Hepimiz biliyoruz, ne yazık ki olmasını istemediğimiz olaylar oluyor.
Maalesef.
Sanırım Eskişehir'de bir güvenlik problemi de yaşamıyor değil mi öğrenciler?
Yani şimdi şöyle bakalım. Ee, Türkiye'de yaşanılabilir şehirler sıralamasında Eskişehir e, birinci sırada ve hani buna e, şey de hani her zaman şehrin e, çoğu yerinin hani şu e, mottolar vardır. Şehir Eskişehir'dir, Türkiye'nin Eskişehir'i vardır gibi e, sözler gerçekten güvenliğiyle ön plana çıktığı için var.
Hı hı.
Türkiye'de maalesef ki kadın cinayetleri durumu çok artıyor, şiddet durumları çok artıyor ama Eskişehir'de bu tarz durumları e, biraz hani yani neredeyse hiç görmüyoruz. Umarım hani e, kısa zamanda da hiçbir yerde görmeyiz.
Yok inşallah.
Gece vakitlerinde hani kütüphaneden çıktığımız zamanlarda konakladığımız apart işte yurtlara giderken herhangi bir sıkıntı yaşamadık yani. Ve sürekli e, emniyet birimleri tarafından de işte belli bölgelerde korumalar oluyor, belli bölgelerde zaten sürekli güvenlik var. Kampüs içinde de aynı şekilde hani öğrenci olmayanların hani belli saatten sonra girememesi, kartla girişler, bunlar bu şehrin güvenli hale gelmesini sağlıyor.
Hı.
Yani şehirde bakıyoruz aynı şekilde yani bu hani e, şehirle öğrenci bitişti ama hani hep iç içe ama herkesin de belli bir e, özel alanı var yani.
Tabii şehir güvenli, kampüs de güvenli tabii bu arada.
Herkesin bir kendine ait bir bölgesi var.
Hı
Elinden geldiği kadar şehirle kampüs iç içe, güvenlik konusunda güvenli ve herkesin birbirine karşı bir saygısı var yani. Diğer şehirlerden çok duyuyoruz tramvayda, otobüste öğrencilere şunu şunu dediler diye. Ama Eskişehir'de tam tersi. Hani sen de öğrencisin, ben zaten bir durak sonra ineceğim, gel sen otur hani. Okuldan çıkmışsın gibi şeyleri gördük yani.
hı.
Evet, e, bu da tabii ailelerin e, şehre bakış açısını ilk başta olumlu olarak yansıyor.
Kesinlikle.
Çünkü bu çok sıkıntılı bir... E,
Herhangi bir sıkıntı yok yani. Çünkü Türkiye'de yaşanılabilir şehirler sıralamasında her zaman yani yıllardır en üst seviyelerdeyiz.
e, şimdi Oğuzhan, ben şöyle hazırladığım sorulara bakıyorum da seninle çok güzel bir sohbet yaptık. E, benim sormadığım sorulara da sen kendiliğinden e, yani sohbetin içine katarak cevapladın.
Teşekkür ederim. Ben de çok keyif aldım. Hı
Üniversitenin tarihine bile biraz konuştuk, geçmişi konuştuk, kuruluşu konuştuk.
hı. Evet.
Bence çok güzel bir sohbet oldu.
Çok teşekkür ederim Eren Bey.
E, vermiş olduğun bilgilere çok teşekkür ediyorum.
Hı.
E, umarım çok faydalı olur Eskişehir'i tercih edecek arkadaşlar için.
Ne demek? Umarım çok faydalı olur. Yani e, Anadolu Üniversitesi gerçekten e, baktığınız zaman e, şöyle bir şey oluyor işte dışarıda hani Eskişehir öğrenci kenti şey yapıyoruz ama hani hep şey diyorlar hani Eskişehir'in eski havası kalmayacak. Her gelen şey diyor eskiden iyiydi, eskiden iyiydi diye.
Hı hı.
Ben bence e, her gelen kitle hani onun tadına vardığı için ya benden sonra bu kadar güzel olmaz şeyine bürünüyor. E, bir de mesela diğer şehirlerde akademisyenlerle, öğretim görevlileriyle hani iletişime geçmenin çok zor olduğunu yani arkadaşlarım anlatıyordu. E, hani bakın özel şahsi numaradan e, bir mesajdan bahsetmiyorum. Biz mail atıyoruz diyordu. Hani hocam böyle böyle bir durum var hani nasıl şey yapabiliriz diye. Yani maile herhangi bir dönüş alamıyordu. Bizler geri geldiğinde e, zaten mail trafiği sürekli olarak ilerliyor yani. Sürekli birbirimize ulaşabiliyoruz. Onun dışında da mezun olduktan sonra da bağımızın kopmadığı hala e, bizlere mentörlük yapan, danışmanlık yapan e, kendi bölümümüzden hocalarımız var yani. Hala en ufak sıkıntılarda e, gerçekten kendi aile bireylerimiz gibi arayıp hocam hani böyle böyle bir durum var, hani nasıl bir yol çizebilirim, ne yapabilirim dediğimiz hocalar var. Ya ve bu işte diyoruz ya hoca, öğrenci, öğretmen, şehir bütünleşmesini sağlayan bu küçük küçük parçalar yani Eren Bey. Hani dışarıdan gelenler şeyi de soruyor. Hani Eskişehir'de deniz yok. Hani kıyı kesim, kesimlerden.
Evet,
Yani Eskişehir'de deniz yok ama e, çoğu şehre göre yeşilin olduğu, hatta e, belli işte Porsuk'la beraber bir dışarıdan gelenler çok merak ediyor yani Eskişehir'i e, iki yakasını birleştiren bir Porsuk Nehri var yani.
tabii.
İşte deniz hasretini o şekilde giderebiliyoruz. Parklar, bahçeler zaten evet.
Kampüsümüz de çok yeşil yani bu arada. Kampüs de çok güzel.
Yani kampüsün de o eski fotoğraflarına baktığımız zaman taş ocağından böyle bir ormana dönüştürülmüş bir yer yani. Hani oradaki ağaçların hepsi de hani dışarıdan baktığımız zaman yemyeşil, birçok e, oradaki ağaç da üniversitede ilk kurulduğu zamanlarda yurt dışına işte mesela giden akademisyenlerin valizlerinde tohumla getirip mesela Açık Öğretim Fakültesi'nin önündeki ağaçlar öyleymiş mesela.
Tabii.
Ben de bunları hani dinlediğim zaman çok şey yapmıştım.
Japon bahçesindeki birçoğu da öyle yani çok göremeyeceğin ağaçlar, değişik ağaçlar var.
Aynen.
Yani hepsi işte valizinde tohum getirmişler. Üniversiteyi o şekilde hani yeşil bir alana çevirmişler. Bunlar hep aidiyet duygusundan, şehir bütünleşmesinden parça parça bugüne kadar gelmiş durumlar yani Eren Bey.
Evet evet. Vallahi dediğim gibi çok güzel anlattın Oğuzhan. Çok sağ ol. Ağzına sağlık.
Ne demek? Ben teşekkür ederim hani bizlere şans verdiğiniz için.
Vermiş olduğun bilgiler için de çok kıymetli bilgiler. Teşekkür ederiz.
Hı hı.
Ben eminim öğrenci arkadaşlarımız bunlardan faydalanacak.
Umarım hani izleyen herkese de çok teşekkür ederim. Çok verimli bir sohbet olmuştur. Yani hangi soru havada kaldı, hangi soruya yetişebildik. Umarım hani herkesin aklından e, birçok soruyu cevaplamışızdır yani Eren Bey.
Güzel oldu, güzel.
Ben teşekkür ederim Kat- e, bizlere şans verdiğiniz için. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkürler.
İş hayatında da başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
Kendine iyi bak.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Sağ olun.